Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Minecraft videosu çekiyorum. Yani uzun zamandır video gelmiyor hasta olduğum için arkadaşlar. Neyse başlayalım. Bugün bir parkur videosu çekiyorum arkadaşlar. Anam yanlışlıkla uçtum arkadaşlar. Bir dakika. <laughs> Anam yanlışlıkla oldu. İşler. Arkadaşlar bakın böyle parkur yapıyorum. Sonra size parkurun büyüklüğünü ve çok uğraştım arkadaşlar. Bu kendi haritam benim arkadaşlar. Annemle annem bana bu fikri verip benim bu il yaptığım bir haritam arkadaşlar. Minecraft videoları devamı gelecek arkadaşlar. Eğer burada iki blokluk var. Hem bir, birazcık bir blokluklar. Ondan sonra iki blokluklar geliyor. Arkadaşlar böyle bunun neresi zor lan diyebileceğiniz duyar gibiyim arkadaşlar. Bazıları böyle diyebilir. Ama arkadaşlar bunu ya bazen yapması çok zor oluyor. Videoyu çekmeyi de çok zor arkadaşlar. O kadar ayarlaması falan arkadaşlar. Bakın yine düştüm arkadaşlar. Çünkü iki blokluk zıplamaydı mesela. Arkadaşlar zor yani. Arkadaşlar böyle devam ediyoruz. En sonunda size bu parkur ne kadar büyük olduğunu göstereceğim. Çok büyük arkadaşlar bu parkur. Siz görmeyebilirsiniz belki ama çok büyük bu parkur. Yaparken de çok uğraştım. Bir emeğimizin karşılığını alalım lütfen. Buradan böyle dönüyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Böyle gitmiyoruz işte. Buradan böyle gidiyoruz, geliyoruz. Çünkü burada ben kendime bir kıvırma alanı koydum ve bitti arkadaşlar. Şimdi size parkuru, bu parkurun ne kadar büyük olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar bu parkur böyle. Ben şu şuradan başladım arkadaşlar. Arçelik'i göstereceğim. Buradan gittim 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 böyle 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 hop. Geri döndüm döndüm böyle böyle böyle. Ondan sonra böyle gittim. Ta böyle arkadaşlar. Minecraft'ta yeni videoların gelmesi devamını istiyorsanız arkadaşlar demir farmı, evimi, çiftliğimi ve insanları kapıştırdığım yerimi gösterebilirim arkadaşlar. Şimdi göstermiyorum. Ve bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.